Günaydın. Bugünkü dersimiz, ilk dersimiz matematik altıncı sınıfla. Ee, hepinize hayırlı başlangıçlar dilerim. Demek birinci dersimiz olarak bir çeşit tekrarlama e, sayı değerleri için, daha doğrusu kitapta açarsanız aynı sayfada sayfa beşte görüyorsanız yazar basamak değerle ilgili tekrarlama. Demek biz sayıları, daha doğrusu siz okumuşsunuz şimdiye kadar sayıların basamakları için veya sayı değerleri için. Ona göre bugünün ders bayağı e, sanırım kolay bir e, kolay bir ders olarak ve o şekilde e, o şekilde yapabiliriz e, ki e, bir çeşit kısa bir tekrarlama olarak olsun. Demek bugün e, birden sormayacağım belki, bilmem. E, çarpmak tablosunu bir defa tekrarlayalım. E, ona göre gelen ders için hazır olasınız çarpmak tablosuyla. E, eğer bir şey unutmuş iseniz bir defa kontrol edersiniz. Demek milyona kadar sayı, sayı değerleri veya sayı basamakları. Acaba biliriz ne demektir bir hangi sayıda basamaklar? Acaba duymuşuk bu sözü? Kimse bilir mi? Diyelim basamaktır genelde biz alırsak bir hangi daha büyük sayı. Örnek yazayım üç yüz kırk altı bin yedi yüz seksen beş. Demek budur altı rakamlı, daha doğrusu altı basamaklı bir sayı. Ve buna göre bu sayıyı şöyle alayım biraz daha ortada bende. Demek bu sayıyı ben ayırabilirim değişik basamaklara. Ve ona göre her bir basamağın, böyle kenarlara çekeyim bir çizgiler, her bir basamağın vardır değişik adı. Diyelim. Eğer başlarsak en sağ taraftanki sayıda, en sağ taraftanki sayıdır beş. beştir birlik. Birlikten sonra ne gelir? Biliriz. Onluk. Sonra yüzlük. Yüzlük veya yüzler. Sonra gelir binlik. Binlik gelir burada. Sonra gelir on bindir ilk. On binlik ee, ve yüz binlik. Ve yüz binden sonra gelir milyon. Burada milyon koymadık. Ve yüz binlik. Demek yüz binlik. Demek hep bunlar, bu sayılarını yazdık burada. Hepsi onlardır e, sayı değerleri veya sayı basamakları. Demek e, ya diyebiliriz buradaki e, hepsi bunlara deriz e, sayı değerleri. Diyelim bu sayıda birliktir beş.
Demek birliğin değeridir beş. Demek birliktir basamak, a değeridir beş. Demek e, biz burada yazayız böyle. Yazayız e, basamaklar nasıl bir kısa tablo olarak ve burada yapayız böyle, koyacağız bir çizgi. Yazayız değerler. Değerler. E şimdi diyelim bu sayımızda üç yüz kırk altı bin yedi yüz seksen beş. Demek yaz, ilk peşim yazayım gene baştan basamakları. Vardır birlik, vardır onluk, yüzlük, binlik, on binlik ve yüz bin veya on binler. E, Kitapta bakarsanız yazar yüzler, onlar, binler aynıdır. E, Değiştirmez bir şey. E şimdi birlik burada değeridir ne kadar dedik? Demek değeri olarak beş. Onluğun değeri acaba ne kadar olarak? Bu sayıda. E şimdi acaba sekiz hase seksen. Ne düşünürsünüz? Demek bir kişi dedi sekiz, bir kişi dedi seksen. Acaba hangisidir tam? sekiz veya seksen? seksen. Niçindir seksen? Niçindir onluk? Demek biz her bir defa açan alırız bir basamağı, alırız o basamağı hem sağ tarafına dizeriz sıfırlar ne kadar gerekir. Diyelim yüzlükte şimdi ne kadar gelecek? Yüzlüktür. yedi sayımızdır o şeyde. Demek olarak yedi yüz. Demek biz bakarsak burada ne zaman dizeyiz hep bu sayıları yukarıdan aşağısına. Hepsini topladıktan sonra lazımdır biz gelelim aynı sayıya başlangıçta ne var idi. Daha doğrusu e, böyle gelir. Demek ya ki olsun ne deriz biz ne zaman toplarız veya çıkarırız. Nasıl e, herhalde okumuşsunuz toplamak diyelim veya çıkarmak aşağısına sayı var öyle. Ne zaman yazarız diyelim ki toplayalım bir şeyi daha çok var ise. E ne zaman toplarız biz sayıları ne yaparız? Dizeriz birliği birlikle, onluğu onlukla, yüzlüğü yüzlükle vesaire. Şimdi burada binlik ne zaman geliriz? Binlikte sayımızdır ne ka? Yukarıda sayıdadır altı. Demek burada gelecek altı bin. Ondan sonra on binlik olarak kırk bin. Ve yüz binlik son sayımız olarak üç yüz bin. üç yüz bir, iki, üç. Demek bu şekilde gördük biz e, bu sayımızdan üç yüz kırk altı bin yedi yüz seksen beş. Nasıl ayırabiliriz ayrı ayrı basamaklarına ve o basamakların değerleri. Demek eğer ben bunları hepsini demek görürüz birlikte e, burada beş. Öyle.
Ondan sonra onluktur seksen. Böyle işaret edeyim ki görelim ise. Yüzlüktür burada yedi yüz. Binliktir altı bin. On binliktir kırk bin. Ve yüz bindir üç yüz bin. Demek hepsinin bunların değerlerini eğer toplarsak o vakit gelek aynı sayımız nasıl yukarıda ne yazdık? Daha doğrusu o sayıdır üç yüz, üç yüz, ups, böyle üç yüz kırk altı bin yedi yüz seksen beş. Ve bu şekilde ayırdık bu sayının değerlerini ve ona göre e, basamaklarını ve ona göre hepsini gördük. Demek biz basamakları ve değerleri ayıra, yazabiliriz ve ayırabiliriz değişik şekillerde. Diyelim kitapta yapıktır nasıl bir tablo. Düz bir tabloda yazar yüz binler, on binler, binler görebilirsiniz onu sayfa beşte. Ve ona göre hem o şekilde yapabiliriz. Burada ama biz ayırdık ayrı ayrı aşağısını ki ne zaman toplayacağız hepsini e, gösterelim. Demek beş e, gider direkt burada e, nasıl ne toplarız aşağısına doğru. E, ondan sonra aynı gider demek bu şekilde gider. E, seksen, yedi yüz, altı bin vesaire. Ve o şekilde toplarız ve buluruz sayının değerini. Acaba bunu anlarız. Demek hem geçen ders nasıl söyledim. Niçin ben size ilk defa veririm. Ne zaman bir şeyi anlamazsınız ben ne anlatırım. Veya çok hızlı geçersem konuşmakla. Serbest durdurun. Yoktur ne korkasınız herhangi öyle bir şey. Ve denen öğretmen ben bunu anlamadım. Lütfen tekrarlanın ki ona göre tekrarlayalım. Demek e, görürüz burada biz ki e, değişik basamakları vardır sayıların ve ona göre e, ona göre bulabiliriz e, diyelim ne kadardır. E şimdi eğer yazarsam başka bir sayı, örnek yazayım, yazayım birkaç tane sayı, hem o sayılarının e, bakayız değerlerin, değerleriyle ilgili bazı şeyler. Diyelim yazayım e, dört yüz seksen beş, sonra virgül e, dokuz yüz seksen dokuz, ondan sonra e, virgül e, olsun bin sekiz yüz otuz dört. Lütfen sadece mikrofonları işaretim kendimi. bin sekiz yüz otuz dört. Ondan sonra olarak on altı bin yedi yüz doksan dokuz ve daha bir tane daha büyük sayı olsun. Örnek doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Hep dokuzda. E şimdi bu sayılarda ben işaretleyeceğim burada kırmızı ile altlarında bazılarını, bazı rakamları. Devam. dört yüz seksen beşte işaret edeyim sekizi. dokuz yüz seksen dokuzda işaret edeyim ilk dokuzu. bin sekiz yüz otuz dörtte işaret edeyim sekizi. on altı binde işaret edeyim altıyı. Kırmızıyla böyle. Hem doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda işaret edeyim birinci dokuzu. E şimdi gidelim sırayla bu işaretledik bu sayıları, bu rakamları ne ben işaretledim. Bakalım hangi basamaktır ve ne kadardır onun değeri. Öyle. Bakalım birincisinde. sekiz hangi basamaktır? İkinci sayı hangi basamak gelir? Ne dedik burada? İkinci sayımızdır onluk. Demek bu durumda sekizler onluk ve ve onun değeri yazayız, yazayız böyle onluk ve yazayız değeri gider ne ka? Acaba sekiz ase seksen. Aynı sayıdır nasıl demin. Genedir seksen. Yazayız böyle. Ee, evet. Demek ee, böyle yazayız. dört yüz seksen beşte ki bilemem hangi sayı için konuşuruz. dört yüz seksen beşte onluk değeridir seksen. Şimdi gideriz ikinci sayı. dokuz yüz seksen dokuzda hangi sayıyı işaret etmişim? Kırmızıyla. Birinci dokuzu. Nedir o birinci dokuz? Birlik, onluk, ase yüzlük. Der yüzlük. Demek dokuz yüz seksen dokuz D sekiz yüz seksen dokuzda yüzlük değeri ne kadardır? dokuzdur sayı. Öyle. Olarak dokuz yüz. Demek yüzlük değeri olarak dokuz yüz. Ha şimdi böyle ben sorayım bir kişiye. Bu sayıda devam bin sekiz yüz otuz dörtte Berk. Hala sekiz hangi sayıdır? Nedir basamağı sekizin? Acaba birlik, onluk, yüzlük ase binlik. Ne işaret etmişim burada? İlk peşim e, mikrofonun olmasın kapalı konuşursan dikkat etmedim.
Ha. Şimdi gideriz sırayla. Birinci sayıdır birlik. İkinci sayıdır onluk. Üçüncü sayı ne işaret etmiştir? Yüzlük. Dördüncü sayıdır binlik. Demek bu durumda üçüncü sayıdır yüzlük. Demek ararız yüzlük burada. Demek bin sekiz yüz otuz dörtte ee, yüzlük değeri ne kadardır? Demlidir sekiz. sekiz M yüzlük eğer ise olarak sekiz yüz. Tamam. Bakalım başka sayı. Ay buraya Sara bu sayıda denesin. Demek on altı bin yedi yüz doksan dokuz. on altı bin yedi yüz doksan dokuzda şimdi altı sayısı hangi basamağı alır? Acabadır birlik, onluk, yüzlük, binlik, ase on binlik. Niçindir beş tane? Binlik. Öyle. Demektir binlik. Ne kadar olarak değeri? Binlik değeri altı bin. Öyle, bravo. <clears throat> Hem sonuncusunda ay bakalım Yasin. Vardır doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Öyle. E şimdi doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda birinci sayımız nedir? dokuz. Ne olarak bunun basamağı? Acabadır birlik, onluk, yüzlük, binlik veya on binlik? Demek gidersek sırayla. Her bir defa bak, bak ki karışmasın, için burada da hep aynı sayılar öyle. Ee, gidersek sırayla. Bir, böyle ben şey yapayım. Birinci sayımız her bir defadır birlik. Sağ tarafta. Demek biz her bir defa basamakları ki e, kontrol edelim veya bulalım. E, mecburiyez başlayalım en sağ taraftan. Ona göre e, en sağ tarafta buradadır. E, birinci sayımızdır dokuz. O olarak birlik. Ona göre ikinci sayımız olarak onluk. Üçüncü sayımız olarak yüzlük. Dördüncüsü olarak binlik ve beşincisi olarak on binlik. Demek burada. Efendim?
E şimdi ee, anlamam neyi düşünürsün benimle burada. Neyi istersen diyesin. Neyse. Demek şimdi burada son sayımızdır dokuz, daha doğrusu on binlik. Demek bakarız, yazarız on bin, on binlik değeri. Ne kadar olarak on binlik değeri? Acaba olarak doksan bin, ase olarak gene safi dokuz. Demlidir dokuz. İlk sayı. Olarak doksan bin, evet ben. Demek bu durumda on binliğin değeri olarak doksan bin. Acaba bunu burada ne yaptım? Anlar, anlarız hepimiz. Ase var kimseye tekrarlayalım. Tamam. Demek Demek nasıl ne görürüz sayı basamaklarında değerler olan, demek değeri her bir defa vardır değişsin sayıya göre. Nasıl ne koyarız veya kullanırız değişik sayı var. Her bir defa mecbur olarak biz kontrol edelim ki bakalım onluk, yüzlük, birlik. E şimdi belki böyle ne zaman bakarsanız çok basit bir şeydir ve gerçekten der basit. Ama demek bunun kullanışı olarak ne zaman biz sonra vardır okuyalım diyelim yuvarlamak veya toplamak ve çıkarmakla işleyeceğiz değişik ödevler. Ve ona göre ki bunları e, daha kolay işleyebilelim. Diyelim ne zaman diyeceğiz yuvarlayalım yüzlüğe veya yuvarlayalım binliğe veya toplayalım yüzlükleri, toplayalım binlikleri vesaire. Ona göre ki olsun e, olsun diyelim daha basit. Geçeyim burada şeyi yeni sayfaya. Hem yazayım böyle. Demek vereyim beş tane değişik rakam. Diyelim onlar olarak iki, beş, sıfır, sekiz, hem olsun yedi. Demek bu beş rakamla elde edesiniz iki tane sayı. En büyük sayı ne yapılabilir? Hem en büyük sayı, en küçük sayı ne kurulabilir? Demek budur beş basamaklı. Ee, şöyle yazayım. Verilen verilen rakamlar ile en büyük ve en küçük beş basamaklı sayı hangisidir? Demek sayılarınızdır iki, beş, sıfır, sekiz, M, yedi.
Acaba en büyük sayı hangisi olarak ne yazabiliriz? Diyelim. İrem, bakalım İrem ne düşünür? İrem, hangi sayı, bir tevi bir sayı beş rakamlı, bu sayı bu rakamların yardımıyla olarak en büyük sayı? Aha. beş yüz yirmi, evet. E şimdi <clears throat> demek seksen yedi bin beş yüz yirmidir en büyük en büyük sayı. Bu durumda tekrarlayalım daha bir defa bunda basamakları. Hangi basamak nasıl olarak? Ee, İrem, gene devam edelim İrem'le. Sıfırdır. Oldu. Sırayla git hep basani. Öyle. Öyle. Evet. M. Öyle. on binlik, evet. Demek onların değerleri daha doğrusu olarak yirmi, beş yüz, yedi bin hem seksen bin. Hepsini toplarsa gelir seksen yedi bin beş yüz yirmi. Tamam. Ay bakalım Zeynep. Hangi sayıdır en küçük sayı ne yazabiliriz bu rakamlarla? <clears throat> Demek iki, beş, sıfır, sekiz hem yedi. Lazımdır yazalım en küçük beş rakamlı sayı veya beş basamaklı. Eren, sen ne düşünürsün? Hangi sayıdır ilk? Oldu. Sonra? Oldu. Demek yirmi bin beş yüz yetmiş sekiz. Bu olarak yirmi bin beş yüz en küçük sayı. Demek bu olarak en küçük sayını elde edebiliriz. Bu durumda bu sayıda basamaklar sırayla sekizdir birlik, yedidir onluk, sonra öyle.
O ne? on binlik. Eşi burada bir, bir tuhaf olay vardır. Ne olarak sıfırın değeri binlik yerinde. Acaba olarak dört tane sıfır. Asıl safi sıfır. Demek demin örnek burada yedi için dedik ki yedi bin değeri. Ha buradadır sıfır. dört tane sıfırı nasıl okuyacağız? Sıfır. Değişmez bir şey. Ona göre demek burada binliğin değeridir sıfır. Demek binliğimiz daha doğrusu yoktur. Bir çeşit diyebiliriz. Ama vardır on binliğimiz yirmi bin. Ona göre sayımızdır yirmi bin. Acaba bunu anlarız. Demek zaten bugünün dersimizdir çok basit bir şekilde kısa bir çeşit basamaklara giriş ve basamakların tabi karşılaştırılması. Diyelim ne zaman biz bakarız iki tane sayı hangisidir daha büyük veya daha küçük. Örnek yazayım yedi bin altı yüz elli sekiz ve daha doğrusu yetmiş altı bin beş yüz seksen iki ve yetmiş altı bin dört yüz seksen iki. E şimdi ne zaman karşılaştırırız iki tane sayıyı? Bir bakalım hangisidir daha büyük. Demek burada vardır yetmiş altı bin beş yüz seksen iki ve vardır yetmiş altı bin dört yüz seksen iki. Demek bizim amacımızdır bulalım burada hangisi daha büyüktür. Demek hangisi daha büyük sayıdır. Böyle soru işaretini. Demek burada hangisidir daha büyük? yetmiş altı bin beş yüz seksen iki ya yetmiş altı bin dört yüz seksen iki. Neyi lazım karşılaştıralım? Ne zaman bakarız ki bulalım hangi sayıdır daha büyük veya daha küçük. Gideriz sırayla. Birliklerle birlikleri. iki M iki'ler aynı. Demek birliklerde değişiklik yoktur. sekiz M sekiz M onlardır aynı. Onluklarımızlar aynı. Ama yüzlükler beş ile dört. Hangisidir daha büyük beş M dört arası? beş. Demek birinci sayının yüzlüğün içindir daha büyük, bir tevi sayı olur daha büyük. Ona göre olarak yetmiş altı bin beş yüz seksen iki'dir daha büyük yetmiş altı bin dört yüz seksen ikiden. Hem sol taraftan başlayabilirdik diyelim bakalım. Binliklerdir aynı. Pardon, on binliklerdirler aynı.
Binliklerdir birbirleriyle aynı ama yüzlükten sonra daha büyük. Demek her bir defa daha büyük ki bulalım sayı, başlarız soldan sağa gideriz. Demek binlik, yüzlük, onluk ve en sonunda bakarız birliği. Hem ona göre buluruz hangisi olarak daha büyük. Demek biz de kullanırız küçük sayılarda, artık herhalde alışmışsınız. Ama diyelim bakarsanız sayfa altıda kitabınızda ne olarak birinci ödevde nerede yazar sayıların karşılaştırılması ve sıralanması verektir dizesiniz sayıları küçükten büyüğe. Ona göre demek bilirsiniz herhalde ne zaman yazarız daha büyük veya daha küçük budur işaretimiz. Demek daha büyük veya daha küçüktür sol tarafına aynı işaret. Demek bugünkü dersimiz dersimizin planı idi bu. İdi sayı değerleri, demek yapalım nasıl bir kısa özet. İdi sayı değerleri ve sayı basamakları ve aynı zamanda sayıların karşılaştırılması. Değildir bir şey yeni, niçin aynısını okumuşsunuz beşinciye kadar. Ona göre umarım ki geldi nasıl bir e, güzel bir tekrarlama hem göresiniz aynı zamanda nasıl olarak matematik dersleri şimdilik böyle ne tutarız online. Demek e, bugünkü dersimizdir bu kadar. Acaba vardır kimsenin bir şeyi sorsun. Herhangi bir hangi sorunuz dersle ilgili var mı? Yok. Herkes her şeyi anlar. Tamam. Ee, kameralarınızı olur görmeyeyim demek yaparsanız başlarınızla e, sağa sola olur dikkat etmeyeyim onu demek ne zaman sorarım bir şey ederim cevap veresiniz aynısını e, eğer dikkat etmesem ki e, onu e, ki o şey yaptınız. Demek nasıl ne gördük? Vardır birlikler, vardır onluklar, yüzlükler, binlikler vesaire. Ee, şimdilik e, ev ödevi için bildireyim, yazayım hem grupta e, hepinize. E, nasıl olarak, niçin platformamız hala işlemez. E, dersten sonra ne zaman tamamlayacağım ben dersleri ben bildireyim e, nasıl olarak. Ama e, ev ödevini sizin ne olarak işleyesiniz? Der sayfa beşte hem sayfa altıda kitapta ödevler ne vardır. Tamam. Demek işlenen efendim kitabında yoktur. Baştan.